Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle beraberiz. Bu dersimizde 7. sınıf Fen Bilimleri uzaktan eğitim sürecinde Güneş Sistemi ve ötesi gök cisimleri konusu üzerinde duracağız. Dilerseniz zaman kaybetmeden konumuza giriş yapalım arkadaşlar. Derslerimizi düzenli olarak takip için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra şimdi konumuza giriş yapıyoruz. Gök cisimleri. Evrende var olan her şeyi içinde bulunduran sonsuz boşluğa ne ad verilir arkadaşlar? Evet, uzay gibi duydum sanki. Evet, uzay arkadaşlar, uzay denir. Doğru tahmin ettiniz. Evrende var olan her şeyi içinde bulunduran sonsuz boşluğa uzay denilmektedir. Uzay boşluğunda bulunan cisimler arasında güneş. Mesela ne var arkadaşlar? Güneş var, ay var, gezegen var, yıldız var, takım yıldızı var ve bulutsu gibi gök cisimleri bulunmaktadır. Yıldızlar milyonlarca yılda bulutsu adı verilen gaz ve toz bulutlarından oluşmaktadır. Evet, oluşumlarında arkadaşlar uzun bir süreç gerekli, uzun bir zaman diliminde oluşuyor. Gaz ve toz bulutları sayesinde oluşmaktadır. Yıldızların da canlılar gibi doğma, büyüme ve ölme dönemleri mevcuttur arkadaşlar. Yani canlı varlıklar gibi yıldızlarla ne yapıyor? Doğuyor, büyüyor ve ölüyorlar. Bulutsu nebula, yıldız oluşum sürecinin başlangıcında uzay boşluğunda bulunan sıcak gaz ve toz bulutlarının oluşturduğu kümeye arkadaşlar bulutsu adı verilmektedir. Gaz ve tozdan oluşan bulutsular yıldızların ham maddesidir diyebiliriz. Evet, yıldızlar aslında bulutsulardan yani nebulalardan oluşuyor arkadaşlar. Bazı bulutsular parlak, bazı bulutsular karanlık gözlenmektedir. Orion bulutsusu ve kelebek bulutsusu parlak bulutlar arasında yer almaktadır. Evet, Orion bulutsusu ve kelebek bulutsusu. Bazı bulutsularda karanlık gözlemlenir. Bunlar arasında atbaşı bulutsusu yer almaktadır. Bulutsular içerisinde ise en büyüğü tarantula bulutsusudur diyoruz. Evet, atbaşı bulutsusu karanlıktır arkadaşlar. Kara delikler. Işığı yutabilen çok güçlü çekim gücüne sahip gök cisimlerine biz arkadaşlar ne diyoruz? Kara delik adı veriyoruz. Görülmemekte ve yaptıkları etkilerle varlığı hissedilmektedir diyebiliriz kara delikler için. Yıldız. Kendiliğinden ısı ve ışık yayabilen küresel şekilli gök cisimlerine biz ne ad veririz arkadaşlar? Yıldız adı veriyoruz. Kendiliğinden ısı ve ışık yayabilen küresel şekilli gök cisimlerine yıldız denir. Enerji üreterek ısı ve ışık yaymaktadırlar. Dünyadan baktığımızda yıldızların titreşimli görünmelerinin sebebi dünyadan uzak olmaları ve atmosferin bu ışınları etkilemesinden kaynaklanıyor değerli arkadaşlar.
Yıldızlar arasındaki mesafeler çok fazla olduğu için ışık yılı ile ifade edilmektedir. Işık yılı budur arkadaşlar. Yıldızlar arasındaki mesafelerin fazlalığı için ifade edilir. Dünyaya en yakın yıldız arkadaşlar hangisiymiş? Güneş diyoruz. Evet, dünyaya en yakın yıldız Güneş'tir değerli arkadaşlar. Yıldızların farklı parlaklıklarda görünmelerinin nedeni yıldızların büyüklüklerinin ve dünyaya olan uzaklıklarının farklı olmasıdır. Evet. Dünyadan baktığımızda yıldızların hepsi parlak gözükmüyor. Yıldızların farklı parlaklıklarda görünmelerinin nedeni neymiş arkadaşlar? Yıldızların büyüklükleri, yani büyük yıldızlar daha parlak gözükebiliyor. Bir de dünyaya olan uzaklıkları parlaklığı etkiliyor. Yıldızlar farklı renklere sahiptir. En sıcak yıldızlar mavi beyaz renktedir. Evet, en sıcak yıldızlar mavi beyaz renktedir. Sıcaklığı daha az olanlar sarı renktedir. Sıcaklığı en düşük olan yıldızlar ise kırmızı renktedir. Güneş sarı renkli bir yıldızdır diyoruz değerli arkadaşlar. Yıldızların genel özellikleri doğal ısı ve ışık kaynaklarıdır yıldızlar. Dünyadan bakıldığında ışıkları titreşimli görünür. Canlılar gibi doğar, büyür ve ölürler. Hem kendi eksenleri etrafında hem de galaksi yörüngelerinde dolanırlar. Tekli halde veya takım halinde bulunurlar. Sıcaklıklarına göre farklı renklerde gözlenirler. Takım yıldızlar. Dünyadan baktığımızda gökyüzündeki birden fazla yıldızın bir arada bulunmasıyla oluşan yıldız kümelerine ne ad veriyoruz arkadaşlar biz? Takım yıldız adı veriyoruz. Büyük ayı, boğa, büyük köpek, yılan, küçük ayı, ejderha, çoban, kuzey tacı, Orion günlük hayatta sıkça duyduğumuz takım yıldızlarıdır. Gelelim ışık yılı, az önce de söylemiştik. Evrende gök cisimleri arasındaki uzaklık mesafesine ışık yılı adı veriliyor. Işık yılı kavramı bir zaman ölçüsü değil, bir mesafe ölçüsüdür arkadaşlar. Zamanla alakalı değildir. Yani mesafe, uzaklık ölçüsünde kullanılıyor. Galaksiler, yıldızlardan, kara deliklerden, gezegenler ve doğal uydularından oluşan dev sistemlere galaksi ya da diğer adıyla gök ada denir. Galaksiler şekillerine göre eliptik, sarmal, düzensiz ve çubuklu sarmal olmak üzere 4 grupta incelenir. Evet, demek ki galaksiler şekillerine göre kaç ayrılıyormuş arkadaşlar? 4 gruba ayrılıyor. Eliptik, sarmal, düzensiz ve çubuklu sarmal. Evren, üzerinde yaşadığımız dünyayı, gezegenleri, yıldızları, galaksileri, bulutları ve uzayı kapsayan sonsuz boşluğa ne ad verilir arkadaşlar? Evren adı verilir. Saydıklarımızın hepsi aslında evren içerisinde yer almaktadır.
Evrenin nasıl oluştuğu ile ilgili bazı teoriler vardır. Bunlardan en yaygını büyük patlama, Big Bang teorisi. Bu teori evrenin yaklaşık 13.7 milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan büyük bir patlamayla meydana geldiğini savunmaktadır. Bir teori ise durağan, başlangıcı ve sonu olmayan bir evren fikrini savunur. Evet, şimdi değerli arkadaşlar etkinlikten devam edelim dilerseniz. Aşağıda verilenleri noktalı boşluklara uygun gelecek şekilde ne diyor? Yerleştirin diyor arkadaşlar. Işık yılı, takım yıldız ve yıldız. Aşağıdaki verilenlere bakalım. Işığın bu hızla bir yılda kat etmiş olduğu mesafeye ne ad verilir? Tabii ki ışık yılı, bir ışık yılı adı veriliyor. Işığın bu hızla bir yılda kat etmiş olduğu mesafeye bir ışık yılı denilir. Birden fazla yıldızın bir arada bulunmasıyla oluşan yıldız kümelerine takım yıldız denir arkadaşlar. Birden fazla yıldızın bir arada bulunmasıyla oluşan takım kümelerine, yıldız kümelerine ad veriliyormuş. Takım yıldızı adı veriliyor. Kendiliğinden ısı ve ışık yayabilen küresel şekilde doğal gök cisimlerine ne ad veriliyor? Ona da yıldız adı veriliyor arkadaşlar. Şimdi pekiştirme testleriyle devam edelim dilerseniz. Yıldızların genel özellikleri arasında aşağıdakilerden hangileri yer almaktadır? Bakalım. Doğal ısı ve ışık kaynaklarıdır. Doğru. Yıldızlar için bu ifade doğrudur arkadaşlar. Yıldızlar doğal ısı ve ışık kaynaklarıdır. Dünyadan bakıldığında ışıkları titreşimli görünür. Bu da doğru. Canlılar gibi doğar, büyür ve ölürler. Bu da yine doğru. Burada verilen 3 ifade de doğrudur diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 2. Yukarıda verilenlerden hangileri parlak gözlemlenen bulutsular arasında yer almaktadır? Parlak gözlemlenen. Evet. Orion bulutsusu parlaktır arkadaşlar. Kelebek bulutsusu parlaktır. Atbaşı bulutsusu işte karanlıktır. 1 ve 2 olacak cevap arkadaşlar. Orion bulutsusu ve kelebek bulutsusu neydi? Parlak. Atbaşı bulutsusu ise karanlıktı diyoruz. İkinci sorunun doğru cevabı A şıkkı. Üçüncü soru. Verilen açıklama gibi verilenlerden hangisi ya da hangileriyle ilgilidir? Kendi kütle çekim kuvvetinin etkisiyle sıkışmaya başlayan bulutsu küçük parçalara ayrılır. Bu parçaların sıcaklığı ve yoğunluğu giderek artar. Sıcaklık belli bir dereceye ulaştığında bulutsu parçalarının yapısında enerji üreten değişimler meydana gelir. Bu değişimlerin başlaması bir yıldızın doğumu olarak kabul edilir. Burada ne anlatılıyor arkadaşlar? Yıldızın oluşum süreci anlatılıyor. Yani üçüncü sorunun doğru cevabı 2'nin yer aldığı B şıkkı oluyor. Geldik 4. Işığı bile yutabilen çok güçlü çekim gücüne sahip gök cisimlerine ne ad verilir diyor. Tabii ki kara delik adı veriliyor arkadaşlar. Işığı bile yutabilen çok güçlü çekim gücüne sahip gök cisimlerine kara delik denilir. Aşağıdakilerden hangisi yıldızların özellikleri arasında yer almaz? Canlılar gibi doğar, büyür ve ölürler. Doğru.
Hem kendi ekseni etrafında hem de galaksi yörüngelerinde dolanırlar. Bu da doğru. Tamamı takım halinde bulunur. Yanlış arkadaşlar. Tamamı takım halinde bulunmaz. Sıcaklıklarına göre farklı renklerde gözlenirler. Bu da doğru. 5. sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Ve geldik sıra sende sorusuna. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evrende olan her şeyi içinde bulunduran sonsuz boşluğa ne ad verilir? A. Yıldız, B. Galaksi, C. Uzay, D. Kara delik. Cevabınız neyse arkadaşlar yorum bölümüne bırakın. Bugünkü dersimiz 7. sınıf Fen Bilimleri dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.